Aileye teşekkür ediyoruz. Biz aileyle sürekli istişare halinde tabii bu Neşet Ertaş'ı anma etkinliklerinde, ölüm yıl dönümlerinde bir günde sürekli istişare halindeyiz zaten. Bunu da nasıl yapacağımızı konu, konusunda yani Türkiye'ye doğru bilgi akışını hem hayatıyla ilgili hem ölümüyle ilgili doğru bilgileri Kırşehir'den göndermek istiyoruz. Bu mesajı da Kırşehir'den vermek istiyoruz. Sadece Kırşehir Belediyesi ile aile değil, bütün Türkiye'deki Kırşehir Valiliği, Bakanlık bu işin içine dahil olursa olacaklar inanıyoruz. Daha önceden sadece Kırşehir Belediyesi üzerinden Kırşehir'deki anma etkinlikleri oluyordu ama Türkiye'nin dört bir yanında da Neşet Ertaş'ı anlıyorlardı. Sağ olsunlar herkes. Çünkü Abdal kültürü bizim özelimiz, Kırşehir'in aslında e, ana çıkış noktalarından birisi. Bunu da tabii birden olmuyor. Bu projeler hayata tek tek geç, geçtikten sonra e, paylaştığımız e, bilgiler var aileler, aileyle, çocuklarıyla. Bunu zamanla hayata geçtikçe bu kültürün yaşaması için doğru adımlar atacağımıza inanıyoruz. E, bunun altyapısını da oluşturuyoruz. Mahallede, merkezde, Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde bu altyapılar oluştuktan sonra da hep birlikte sizlerle bunları paylaşacağız. Ölüm yıl dönümüne beraber hepsinin açılışını yapalım. Orada görüşürüz. İnşallah buradaki
Kırşehir'e erkenden geldik ki e, babamızla ilgili etkinliklerin bütün seneye yayılarak e, en düzgün şekilde yapılmasına biz de katkıda bulunalım diye belediyemizle, valiliğimizle e, ilişki halinde inşallah inşallah e, düzgün bir şey babamıza yakışır bir şekilde yapmaya çalış, çalışacağız. Bütün gelen arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Alayım ben sana sararım hayırsın. Kaç tane sardım biliyor musun? Kesilmiş de alıyor. Kesilmiş. Aslında kesilmiş daha sağlam olduğu için daha çok çıkıyor.